Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Şöyle hemen bir destenin altından başlayalım. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Ona bir göz atalım arkadaşlar. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir. Ben şöyle bakalım. Tılsım altılısı. Şimdi burada bir sinerjiden bahsediyor bizlere arkadaşlar. Bir memnuniyet. Yani şöyle düşün. Evren seninle işbirliği içerisinde. Tabii ki bu evrenden kasıt evrendeki tabii ki kişiler ve insanlar da aynı zamanda. Yani şöyle düşün. Bir şeye emek veriyorsun, karşılığını alıyorsun. Bir derdin var, bir yardım eli uzanıyor. Biriyle aynı paralelde aynı bakış açısına sahipsin. Ortak bir paydada buluşuyorsun. Aynı bunun gibi bir şey. Sanki seni mükafatlandırıyor, ödüllendiriyor hayat arkadaşlar. Ektiğin bir tohum var, meyvelerini veriyor gibi düşünebilirsin. Böyle bir enerji. Büyük Arkana inziva kartıyla, münzevi kartıyla birlikte, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bu sanki akıllıca attığın adımların karşılığını tamamlanmak yolunda alacağın bir enerji gibi gözüküyor sevgili Oğlak Burçları. Akıllıca yapılan yatırımlar ya da işte bir şeyle ilgili cevap arıyorsun bir konuyla ilgili hayatında çok kafanı kurcalayan bir konu ve sen burada diyorsun ki evren hani bir noktada diyor ki bir inzivaya çekil, bir düşün, taşın. Sonra bir bakıyorsun ki mantıklı bir düşünmeden sonra evren sana cevapları veriyor. Sanki böyle bir şey. Acele etmemek, mantıklı düşünmek, kafada tasarlamak, bilgece hareket etmek ve onun karşılığını evrenin bize vermesi, cevapları vermesi, iyiliği vermesi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ödülü vermesi gibi bir sürece doğru ilerleyeceksiniz senkronize bir şekilde sevgili arkadaşlar. Şimdi eğer kanalda yeniyseniz şöyle söyleyeyim. Kehanet kartları ve tarot kartlarını bir kombin halinde yorumluyorum sevgili oğlaklar. Şu desteden bir 5 tane kart alacağım. Oğlak Burcu için. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye gerçekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakalım şöyle bir kere daha. İlk enerjimiz neymiş? Bebek diyor arkadaşlar. Tabii ki bebek bize biliyorsunuz yeni başlangıçları anlatır. Taze başlangıçlar.
Aa, kupa ikilisi. Kupa 9. Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim sevgili Oğlak burçları. Burada ne var biliyor musunuz? Bir kere kendi işinizi kurmakla ilgili bir girişim olabilir kimileriniz için yadsınamayacak bir şekilde arkadaşlar. Bu biliyorsunuz ruh eşi bağlantılarını, kupa ikililerini ya da aşıklar kartını ben %90 bir kişiyle ilgili duygusal bir bağlantı olarak alıyorum ama %10'luk bir kısmınız için de ruhumuzun bağlı olduğu, gerçekten çok istediğiniz, ruhunuzla aynı paralelde gittiğine inandığınız belki de girişimler, belki de hedefler, bunlarla ilgili bir enerji. Ama bu konu her neyle ilgiliyse olursa olsun çok güzel bir başlangıcınız var arkadaşlar. Büyük bir çoğunluğunuz için bu gerçek anlamda ister bir dostluk ilişkisi olsun, isterseniz bir partnerlik ilişkisi olsun, yeni bir aşamaya doğru, ya yeni bir ilişkinin başlaması ya da ilişkide bir yenilenmeye doğru bir süreç olabilir, söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Sanki böyle bu konuya dair dizginlerin ele alındığı, artık liderliğe soyunduğumuz ve belki de ertelenen bir girişim, bir başlangıç söz konusu olacak gibi. Ve bu öyle bir başlangıç ki bir hayalimizin, bir duamızın ve dileğimizin gerçekleşmesi ya da sonunda çok şükür oldu diyebileceğimiz ruh eşi bağlantısıyla ilgili arkadaşlar yepyeni bir başlangıç bizleri bekliyor gibi gözüküyor. Bir bakalım, bir kart seçelim. Kupa ası, bakar mısınız ya? 3 tane kupamız var, bir tane imparatorumuz var. Hatta şöyle düşünün, belki de kimileriniz artık anne ya da baba olmaya karar vereceksiniz. Ya da vermiştiniz, yarın öbür gün çocuğunuzu kucağınıza alacaksınız. Böyle gelişmeler de olabilir. Çoktan kararı verilmiş hani bir doğum süreci de önümüzdeki günlerde tabii ki vuku bulabilir arkadaşlar. Ama tabii ki bu hepiniz için olmak zorunda değil. Burada önemli olan öyle bir duygusal başlangıç ki bu, öyle bizi mutlu eden bir başlangıç ki arkadaşlar, bizim bir hayalimiz gerçekleşecek. Biz bir duamıza, dileğimize ulaşacağız. Biz diyeceğiz ki çok şükür bu oldu ya, artık rahatım dediğimiz bir enerji. Ama bakın imparator vardı, burada da bebek kartı var. Kiminiz için bu küçük bir kısmınız için çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili ulaşmak istediğiniz hedefler, yapmak istediklerinizle ilgili olabilmekle birlikte genel itibariyle bu enerji o yapmak istediğimiz ruhumuza hitap eden konuyla ilgili artık dizginlerin ele alınması ve kontrolün ele alınması ve bu konunun hayata dökülmesiyle ilgili bir enerji gibi gözüküyor. Sevgili arkadaşlar, çok güzel duygusal anlamda bizi tamamlayacak yeni bir başlangıç var gibi. Bir bakalım. Örnek veriyorum, ilişkiniz, flörtünüz vardır. Mesela evlilik kararı alınması gibi. Bakın bir üst aşamadır. Anlatabildim mi? İşte yarın öbür gün ilerleyen tarihlerde bu açılımı yaptığımızda hani düğününüzün olması, nikahınızın olması, bu tarz güzel enerjiler yaşanacak gibi. Hani ilişkiler üstünden gidersek örnek olarak.
İkinci sıraya bakacak olursak tamirci kartımız var. 3 sayısı önemli sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda 1, 2 ve 3 ardışık sayılarımız da önemli olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olma olasılığı yüksek olmakla birlikte genel itibariyle hayatımızda yolunda gitmeyen bir olgunun işte arızalanmış, bozulmuş, hatta belki de sağlığımızla ilgili ise bu sağlıkla ilgili yaşadığımız bir durum olabilir. Bunu bir tamiri, tamam mı? Fakat bu tamir yolunda aynı zamanda diğer kişilerden de yardımlar almak, destekler almak gibi bir süreç. İşbirliği içerisinde olmak gibi bir süreç olacak sanki arkadaşlar. Karşılıklı interaktif iletişimler, sen, bence böyle yap, tamam senin dediğini uyguluyorum. Hani böyle bir fikir almalar, vermeler, belki bir yol göstericilik, belki burada birilerinin bize bu konuda üretken olabilmemiz için destek vermesi, işbirlikleri arkadaşlar. Bunların sayesinde bakın bir stabil enerjiye ulaşmakla ilgili bir sürece geçebiliriz. Bir kutlama enerjisine geçebiliriz. Neşeyi tekrar içimizde hissedeceğimiz, kendimizi güvende hissedeceğimiz, bir şeyi tamir etmenin vermiş olduğu, bir şeyin iyileşmesinin vermiş olduğu güzel duygulara geçiş yapabileceğimiz bir süreç olabilir. Yine bir örnekten gideyim arkadaşlar. Tabii ki hepiniz aynı şeyi yaşamak durumunda değilsiniz. Bir rahatsızlığınız var. İşte kaç gündür hep soğuk algınlığı örneğini veriyorum. Kalkamıyorsunuz yataktan. Az sonra diyorsunuz ki bu böyle olmayacak. Ben gideyim bir doktora danışayım. Ve doktor sana bir reçete yazıyor. Ve bu reçete seni ayağa kaldırıyor. Tekrar stabil oluyorsun. Sanki böyle bir enerji var gibi gözüküyor. Alacağın destekler var gibi gözüküyor. Sevgili arkadaşlar, çok büyük bir şifalanma, çok büyük bir iyileşme, mutluluk enerjileri, her şeyin yerine oturması, oturaklı olması, düzeltilmesi, gerekli düzenlemelerin yapılması ve bunların işe yaraması gibi bir sanki süreç olacak sevgili Oğlak burçları. Üçüncü sıraya bakalım. Bir şeyler oluyor diyor. Ama ne oluyor? Çok büyük bir değişim dönüşüm geliyor hayatına arkadaşlar. Sen çok büyük bir değişimden geçiyorsun ya da hayatındaki bir konu çok önemli, pozitif anlamda bir değişime gidiyor. 3 sayısı önümüzdeki günler açısından çok çok önemli. Çok büyük bir değişim. Ve sen birileriyle bu olan, sanki ne var biliyor musun? Sen bir yerlerden bir haber bekliyorsun. Gelecek vizyonların, hayallerinle ilgili beklentilerin, işte o gemi bu limana gelecek diye tepenin başında durmuş bekliyorsun.
Ve o oluyor. Ve sen çok hızlı iletişimler ve interaktif etkileşimler içerisinde kendini buluyorsun. Mantık çerçevesinde bir takım konuşmalar yapılıyor. Sen birilerine bir şeyler anlatıyorsun, aksiyon alıyorsun ya da bir şeyi aksiyona geçmek için bir durumun olmasını bekliyorsun. Bir koşul değişirse ancak bir X konusuyla ilgili harekete geçerim diyorsan da eğer de yine o değişim sanki geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hareket ve değişim dönüşüm kaçınılmaz bir şekilde önümüzdeki günlerde hayatına geliyor gibi gözüküyor. Bir kart seçelim buna. Bakın bekleyen enerjiler artık aksiyon alıyor. Görüyor musunuz? Ya dediğim gibi sen bir şeyle ilgili harekete geçeceğim ama önce şunun olması gerekiyor diye bir durum bekliyorsun ve o durum gerçekleşiyor ve diyorsun ki artık harekete geçebilirim. Ya da hayatında bir şeyin olmasını yine çok istiyorsun, çok bekliyorsun ve o bekleme süreci artık bitiyor ve oluyor. Olgular oluşmaya başlıyor sanki. Şimdi oluyor diyor sevgili Oğlak Burçları. Bekleme süresinin son bulduğu bir hareket, pozitif anlamda hayatına bir takım değişimlerin geldiği, beklediğin belki de haberlerin geldiği bir sürece doğru ilerleyeceksin sevgili arkadaşlar. Güzel. Hiç olumsuz bir şey gözükmüyor. Burada şuna bakalım. Birkaç hafta içerisinde bir şeyler olacak diyor. Bir bakalım. Kupa yaveri. Büyük arkana, ay, kupa şövalyesi. Bir kere duygusal açıdan seni çok tatmin edecek bir takım teklifler ya da haberlerle karşılaşacaksın diyor. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde diyor sevgili Oğlak burçları. Bir bakalım buna, bir kart daha seçelim. Şu kupa yaverini seçeceğim arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü. Sanki uyuyan biri uykudan çıkıyor ve sanki sana doğru geliyor. Öyle bir enerji var burada. Ya seni çok mutlu edecek bir şey ama şu anda kış uykusunda olan bir şey birkaç hafta içerisinde yavaş yavaş harekete geçecek diyor. Ya da bu kiminiz için arkadaşlar bir kişi de olabilir. Bu arada bir olayın kendisi de olabilir. Şu anda uyku modunda olan bir olay da olabilir. Ya da bu kimimiz için kendi yaratıcılık hislerimizle ilgili dahi olabilir. Şu anda uykuya dalmışızdır. Bir şeyle ilgili çıkış yolu bulamıyoruzdur. Bir ileri bir geri gidiyoruzdur. Sezgilerimiz her kafadan, rüyalarımızdan bize sesler geliyordur. Ama yine de sonuç itibariyle çıkış yolunu bulamıyoruzdur. Gelgitler yaşıyoruzdur. İşte bu uyuyan ilham enerjisi de önümüzdeki günlerde de bir hareket sürecine doğru ilerleyebilir gibi gözüküyor. <coughs> Pardon.
Şöyle düşün, bir enerji var hayatında, bir durum var, bir türlü yol bulamıyorsun. Bir ilerisin, bir gerisin, bir ilerisin, bir gerisin. Çıkış yolu bulamıyorsun. Tam olarak önünü net göremiyorsun. Olaylar kış uykusunda şu anda. Duygular, enerjiler kış uykusunda. Fakat diyor ki acele etme, merak etme diyor. Sen birkaç hafta içerisinde buna bir çözüm bulacaksın diyor. Ve duygusal açıdan seni tatmin edecek, sana huzuru hissettirecek, barışı hissettirecek bir çözüme, bir fikre sen zaten kavuşacaksın diyor sevgili Oğlak burçları. Sadece bir süre şu an için bu enerjiler tıkanmış olabilir. Kanal bilgileri tıkanmış olabilir. Sen bunları göremiyor, anlayamıyor, sezemiyor olabilirsin. Ama bunlar sezgisel açıdan yaratıcılık enerjinle birlikte çok önemli bir pozitif anlamda bir gelişme ve bir hareket sürecine doğru ilerleyebilirsin. Şöyle düşün, bir yazarsın, 5 aydır bir şey yazamıyorsun, tamam mı? Kağıdı alıyorsun, yırtıyorsun, atıyorsun, yırtıyorsun, atıyorsun. Böyle bir şey sanki. Yazıyorsun, tekrar atıyorsun çöpe. Fakat çünkü enerjiler şu anda kış uykusunda, sen göremiyorsun diyor. O ilham sana henüz daha bahşedilmemiş diyor. Fakat birkaç hafta içerisinde buradaki düğümler açılacak diyor. Yine sevgili arkadaşlar, ben burada daha çok birebir de seninle ilgili bir enerji olduğunu düşünüyorum. Senin bir yerden sana bir şey gelmesindense senin tıkanmış olan kanallarının açılacağını düşünüyorum. Sen bir şeye bakın bir bilgece enerjiyle, baykuşluk çünkü bize bilgeliği anlatır. Sanki o çözümü bulacaksın, o çıkış yolunu bulacaksın sevgili oğlaklar. Evet, yine son kartımıza bakacak olursak yine bir üçümüz geldi bu arada. Tabii ki satranç kartıyı bakalım. Oy çok iyi ya. Şimdi bir hedefim var. Satranç biliyorsun en zekilerin oynadığı oyunlardan bir tanesidir ve bunu en iyi taktik geliştiren, en iyi düşünen, en iyi hesabını, kitabını yapan kişi kazanır. Ve sen sanki özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili çok taktiksel bir ilerleyişim var gibi gözüküyor. Belli anlaşmaların, sözleşmelerin, patronla ilişkinle ilgili olabilir. Kendi işini kurmak, para konusunda bağımsız olmak, kendi ayaklarının üzerinde durmakla ilgili hedeflerinle ilgili olabilir. Sen sanki burada yavaş ilerliyorsun, tıpkı bir satranç oyuncusu gibi ama bakın güneşe doğru ilerliyorsun sevgili Oğlak burçları. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında yaptığın taktikler, yaptığın hamleler, attığın adımlar geç de olsa sanki seni güneşe oturtacak. Çünkü öyle bir hamle ki bu, bir daha karanlığa yer yok. Üzerine iyi düşünülmüş hamleler, çok stratejik yaklaşımlar, aldığın kararlar. En basitinden şöyle düşünün, bakın hepiniz kendi işinizi kuracaksınız değildir bu. Hep derim ya, Faturayı mı ödesem yoksa üstüme başıma bir şey mi alsam? Dur biraz daha bekle. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Hep böyle bir stratejik hamleleriniz var. Elektriği mi ödesem, suyu mu ödesem? Bugün kredi kartımı mı ödesem, telefonumu yatırsam? Bakın bu enerjiler arkadaşlar ama çok çok üzerine kafa yorduğunuz belli. Adeta bir ev hanımın evi geçindirmeye çalışması gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu sizi rahatlatacak. Bu sizi güneş enerjisine doğrulaştıracak. Ve bakın karşı taraftaki kişinin ya da enerji neyse bu, patrona dair yapılan bir atılımlar dahi olabilir bu. Alınan kararlar iş arkadaşlarına karşı, rakiplerine karşı olabilir. Her halükarda sen karşı taraftaki kişinin ya da durumun piyonunu deviriyorsun sevgili Oğlak burçları. Yavaş ilerliyorsun ama o piyonu sen devireceksin. Böyle bir enerji var sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.